1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar sodyum klorür çözeltisinin 1 litresinde kaç mol gümüş klorür çözünür? Sodyum klorür suda iyi iyonlarını ayrıştığı için tek taraflı ok çektik. Sodyum ve klor oluştu. 10 üzeri eksi 3 molarlık sodyum klorürden 10 üzeri eksi 3 molar klor gelir. Sodyum bizi ilgilendirmiyor burada. Gümüş klorürün çözünürlüğü az. Çift taraflı bir ok çektik. Gümüş artı klor iyonları oluştu. S kadar iyonların ayrıştı. S kadar oluştu. S kadar oluştu. Gümüşten gelen sadece S varken klordan gelen S artı 10 üzeri eksi 3 var. KÇÇ değerini yazdığımızda gümüş çarpı klor. KÇÇ değerimiz sorunun altında 16 çarpı 10 üzeri eksi 11 verilmiş. Virgül kaydırarak yazdım. S, klordan da S artı 10 üzeri eksi 3 gelir. Buradaki S ihmal edilir. Bu durumda S değerim 16 çarpı 10 üzeri eksi 8 gelir. Yani bir virgül kaydırırsak cevabımız A şıkkı olur. Demir 3 hidroksit çözeltisinin 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Sodyum hidroksiti suda iyonlarını ayrıştırıyorum. Sodyum artı OH iyonları geliyor. Burada ortak iyonumuz OH iyonları olduğu için OH iyonlarının molaritesini yazıyorum. Demir 3 hidroksit bu şekilde yazılır ve suda iyonlarını ayrıştığında 3 tane OH iyonu verir. S kadar iyonlarını ayrışırsa S kadar oluşur, 3S kadar oluşur. Oluşan demir iyonları S, OH iyonları ise ikisinin toplamı kadar. KÇÇ değerini yazarken demir çarpı OH iyonlarının küpü yazarız. Burası 4 çarpı 10 üzeri eksi 38. Demir iyonları S kadar. OH iyonları 3S artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 kadar. Ortak iyon etkisi ve buradaki 3S ihmal edilir. Bu durumda S değerim 4 bölü 8 çarpı 10 üzeri eksi 26 geldi. 4'ü 8'e bölersem 0,5 gelir. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 27 olması lazım. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur.